Bizim konumuz yatırım olunca bir insanın yatırım yapamamasındaki, o cesaretinin kırılmasındaki nokta ne olabilir aslında?
Yani hayatta birçok şeyde aslında ilk adım atarken ya da bir şeye başlarken, başlamak isterken birçok sebep bizi geri çekebilir. Ama en başta yatırım aslında çok emek verdiğin bir şeyi başka bir şeyle buluşturmak aslında. Benim için çok değerli bir şey var. Bunu daha değerli bir hale getirmek istiyorum ve bir risk alacağım. Bilinmezlikle aslında savaşacağım ve bunun için ilk adımımı atacağım. Bunun ilk adımı nasıl başlıyor? Çocukluktaki çevremizden duyduğumuz anne olur, baba olur, anneanne, babaanne, onların yatırıma bakış açısı nasıl? Yani onların parayla ilişkisi nasıl?
Hı hı.
Biz büyürken neler duyduk? En başta bunlar çok etkili.
Hı hı.
Her ne kadar biz bunların etkilerini fark etmesek de ya da fark ettiğimizde yok canım o kadar da etkilememiştir, ben anneme bu konuda katılmıyorum, babama bu konuda katılmıyorum desek de bir yerlerde bu bizim ilk öğrenmelerimizi oluşturdu, başlattı.
Hı hı.